Anlamıyorlar.
Убивать других. Чем быстрее вы скажете своей власти, что войну нужно немедленно остановить, тем больше ваших людей останутся в живых.
Onlar neden başkalarını öldürmek gerektiğini anlamıyorlar. Lütfen Rusya vatandaşları,
Мы видим, что действительно выступление ваших граждан против войны.
savaşa karşı çıkın. Biz sizin direnişinizi de görüyoruz, protestolarınızı da görüyoruz ve şu an birçok Rus vatandaşı şokta olduğunu da biliyoruz.
И мы знаем, что многие в России сейчас просто шокированы подлостью и жестокостью власти. И это очень правильная реакция. Я благодарю вас за эту реакцию.
Ve çok doğru bir harekette olduğunuzu biliyoruz.
Спасибо Леониду Парфенову, Дмитрию Муратову, Юрию Дудю, Лии Ахеджаковой, Валерию Меладзе и достойных других россиян, чья совесть звучит четко.
Size teşekkür etmek istiyoruz. Leonid Parfenov'a çok teşekkür etmek istiyoruz. Liliya Ahidjakova, Valeri Milazova ve başka diğer meşhur insanlarına çok teşekkür etmek istiyoruz gösterdiğiniz pozisyon için, sergilediğiniz duruşunuz için.
Просто остановите тех, кто лжет. Лжет вам, лжет нам, лжет всем, всему миру.
Lütfen yalan söyleyenleri durdurun. Bütün dünyaya yalan söyleyenleri durdurun.
Нужно закончить эту войну.
Çünkü bu savaşı bitirebiliriz, barışta yaşayabiliriz.
Мы можем жить в мире и в глобальном мире.
Küresel bir dünyada savaşsız yaşayabiliriz.
Наші військові,
Bizim askerlerimiz,
нацгвардійці, Нацпол, тероборона, прикордонники, спецслужбовці, громадяни, тримайтеся, всіх переможемо.
milli askerlerimiz, sınırda savaşanlar, vatandaşlarımız, lütfen ayakta kalın, biz kazanırız.
Слава Україні!
Yaşasın Ukrayna!